Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2021'de Fenerbahçe kariyeri final bölümüyle beraberiz. Bugün Fenerbahçe kariyerinde de final yapacağız. Son sezonumuzu oynayacağız. Güzel hazırlandık şimdiye kadar ve sezona 6 galibiyet bir beraberlikle başladık. Lider durumdayız. Galatasaray arkamızdan geliyor. Hatta Galatasaray namağlup, biz namağlupuz. 4. sıradaki Yeni Malatya'da namağlup şekilde yoluna devam ediyor. Lincoln Correa gol krallığında zirvede. Zinchenko Galatasaray'a biz satmıştık. Asist krallığında zirvede. Fenerbahçe'den bizden kimse görünmüyor. Maçın adamında Lincoln zirvede. En iyi ortalamada bizden Lincoln yine zirvede. Yani sezona Lincoln Show'la başlamışız. Bir an dilim <laughs> dönmedi, konuşamadım. Kıta kupalarına bakalım. Normalde çok şive var bende arkadaşlar. Yani Ankaralıyım ama şive var. Ancak burada bayağı bir kendimi kasıyorum. Bazen o yüzden de çok resmi konuşuyormuş gibi olabilirim. Normalde ortamda <laughs> konuştuğum zaman daha rahat konuşurum. Daha akışkan olur ama şive var. Evet, Shakhtar Donetsk zirvede. Fenerbahçe son maçı yanılmıyorsam Manchester Shakhtar'a biz yenildik herhalde. Ama o arada birini yendik. PSV muhtemelen. Ve Şampiyonlar Ligi grubunda da 4-3-2-1 puanlama gördüğünüz gibi 4-3-2-1 ikinci sıradayız. Shakhtar'ı devirip çıkmaya çalışacağız. Çünkü eminim ki Manchester United toplayacak ve yoluna bakacak. Çünkü şöyle kadrolarına baktığımız zaman Manchester'ın De Gea devam. Maguire Çağlar'ı almışlar. Eric Bailly devam. Aaron Wan-Bissaka, Dendoncker burada. Dendoncker, Pogba, McTominay gibi adamlar zaten var. Dele Alli burada. Aubameyang burada. Jota'yı almışlar ve Danny Ings burada. Yani Manchester iyi bir takım. O yüzden biz kendimize kurban olarak Shakhtar Donetsk'i seçiyoruz. Galatasaray derbisini oynayacağız. Ondan sonra sezon sonuna doğru ilerleyeceğiz. Ve yani sezon sonu dedim. Devre arasından sonrasına Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağımıza bakacağız. Tabi gruptan çıkabilirsek o da var. Kadromuz hatırlayalım bir. Reguilon sol bekimiz, Malang Sarr, Kumbala, Odriozola ama R.C. James oynayacak maçlarda. Kalemizde Donnarumma var. Müthiş bir yetenek. Federico Valverde, Naby Keita Liverpool'da da kullanıyorum kariyerde biliyorsunuz. Bu ikili orada da buluşturdum. Verschaeren yine güzel bir oyuncu var. Yuri Verschaeren. Kanatlarda da Adama Traore ve Christian Pulisic var. Forvetimde Lincoln var. Yine Ferran Torres gibi, Daniel James gibi oyuncular var. Hatta burada normalde Nacim oynuyor.
Sanırım Naci oynuyor. Bu yedek. Naci oynayacak orada da. Performansa bakarsak Naci ile devam etmişiz. Naci numaramız var. Yani Keterbek, yedek bekimiz vesaire de güzel oyuncular. Şampiyonlar Ligi'ni deneyeceğiz. İnşallah bakalım sezon sonunda nerede bitireceğiz. Ben de merak ediyorum sizler gibi. Evet, Şükrü Saracoğlu stadında konuğumuz Galatasaray. Bize göre zayıflar. Bizden aldıkları Zinchenko ve Tomori üst düzey duruyor. Onun dışında bir şeyleri pek görünmüyor. Galatasaray tabii fanatik bir Galatasaray taraftarı olarak <laughs> sürekli onları yenmek bana garip geliyor ama yeneceğiz inşallah. Çünkü biz Fenerbahçe'nin başındayız ve profesyonel adamlarız. <laughs> Öyle diyelim, bari paçayı oradan kurtaralım. Evet, ilk yarıyı Naci'nin golüyle 1-0 önde tamamlıyoruz. Değişikliğe gerek var mı? James biraz düşük kalmış ama oynayacak. James'te ısrar edeceğim çünkü hem güçlü hem hızlı, kaliteli bir oyuncu. Yavaş yavaş kendini bulacaktır. Omar El Abdullahi'den yedik ama sakın ha Nebi Keita yenilmeyelim. Bu sezonu namağlup artık bitirmek istiyorum. Sezon sonunda bir kariyer, bir taktik videosu, namağlup şampiyonluk taktik videosu, hatta Şampiyonlar Ligi şampiyonluk taktik videosu beklerken yani sıkıntıya sokuyorsunuz beni. Galatasaray çok zayıf yani şu Galatasaray bizim şu an 5 atmamız lazım. 2-2 berabere kalıyoruz. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Yolumuz uzun. İnşallah dediğim gibi buradan bir taktik videosu da çıkarırım sizin için. Sonraki günde neden olmasın. Ligde liderliği verdik mi bilmiyorum ama namağlup serimiz devam ediyor. En azından yenilmedik. Hayır, liderliği de vermemişiz. Galatasaray'la 2 puan fark var. Alanya'yla 1 puan var. Ve bu şekilde bakalım. Şampiyonlar Ligi son 16'ya çıkabilirsek eğer son 16 maçında görüşelim. Oraya kadar da nasıl gitmişiz hep beraber inceleyip göreceğiz. 11 Mart 2025'teyiz ve Benfica ile son 16 turu maçı oynayacağız. Ligde müthiş gidiyoruz. Yani daha doğrusu şampiyonluğa gidiyoruz. Tek mağlubiyet almıştık. Ve 3 beraberliğimiz var. 8 puan farkla lider durumdayız. Yani şampiyonluğa doğru emin adımlarla gidiyoruz. Lincoln çok rahat gol krallığına gidiyor. Zinchenko asist kralı. Bizden Adama Traore var sadece. Gördüğünüz gibi en iyilerde de Lincoln, Naci Numar'ı görebiliyoruz. Buraya kadar güzel geldik. Peki Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çok rahat çıktık. O da vardı. Şöyle bir isterseniz skorlara bakalım.
Nerede ayrılmıştık sizden? Buraları ayrı oynamıştım. Ben PSV deplasmanla yendim. Manchester United'la 2-2 kaldım. Galatasaray beraberliği var ki bu beraberliği oynadık herhalde. Bu maçları sizle oynayıp sonra oynamıştım ben, pardon. Shakhtar Donetsk'e 3-0 yendim deplasmanda Shakhtar'ı. Ardından ligde galibiyetler devam ediyor. PSV'yi 4-1 yendim içeride. Beşiktaş'a ligde yenildim. United'la deplasmanda bu sefer berabere kaldım. İlk maç kendi sahamdaydı beraberlik. Bir Adana beraberliğim var kupada rotasyonlu. Ondan sonra zaten Adana 2-0 yenip eledim yine rotasyonlu. Bir toparlıyoruz, bir az atıyoruz. Yani güzel. Hep galibiyetlerle gidiyoruz şu ana kadar. En son bir Galatasaray 5 attık. Trabzon'a 4 attım. Fatih Karagümrük'e 5, Sivas'a 4. Şöyle bir devam edelim. Kadromuzu görelim. Kadromuzda Phil Foden'i devre arasında 7 aldım. Onu karşı kullanıyorum. Fena bir oyuncu değil. Ortalaması da güzel. Performans da şöyle geçmişine baktığımız zaman bizde neler yapmış. Bir maç ilk 11, 4 tane sonradan girmiş. 5 maçta 3 gol, 3 asist, 6 gole katkısı var. Türkiye Kupası'nda bir maç sonradan girip bir gol atmış. 6 maçta 7 gol, 3 asist. Oldukça güzel bir performans orta saha oyuncusu için, Phil Foden için. Tabii Keita formda olduğu için onu direkt kesmedim. İlk 11'e almadım ama yani her an Keita'yı da kesebilir. Şu maçın sonucuna göre hareket edeceğiz. Yedeklerimiz vesaire tamam. Langsdorff biraz yorgun ama yapacak bir şey yok, olsun. Böyle başlayalım. İlk maça Benfica nasılmış? Vinicius, Waldschmidt, Grages, Florentino Luis, Brito, iki tane defansif orta sahayla oynuyorlar orta sahada. Brito ve Luis. Silva var. Rafa Silva kenarda. Fena değil kadroları ama yenilmeyecek bir takım da değil bence. Hatta kağıt üstünde bizim oyuncularımız daha güçlü. Tabii ki sahadaki performans ondan daha önemli. Bu arada Florentino Luis atıldı. <clears throat> Defansif orta sahada iyi bir oyuncu Florentino Luis. Atıldı ama bizim takımın bir şey yapmaya mecali yok gibi sanki. Oliver Torres girsin. Orta sahada Phil Foden'i alalım. Biraz gole daha yakın oluruz gibime geliyor. Vinicius ama neyse ki Foden, Valverde, Pulisic. Bir anda tekrar 3-1'e getirdik. Bir moralim bozulacak gibi oldu ama 4-1 kazanıyoruz deplasmanda ilk maçı.
İlk maçı 4-1 kazandık ve sahamıza avantajlı dönüyoruz. Bundan sonrası daha güzel olacak bizim için. Artık Benfica'yı rahatlıkla eleyebileceğimizi düşünüyorum. Maça 2 gün var. Maça geçelim. Zaten ligde şampiyonluğu yani bir iki maçta alırsak garantileyeceğiz. O yüzden rahatız. Lige gerek yok. İlk maçta rahat bir galibiyet aldık ama gevşemeye gerek yok. Yine bu maçta da az kadroyla sahadayız. Tam takır çıktık. Vinicius ilk maçta da gollerini atmıştı ve onun golüyle 1-0 öndeler. Bir anda 2-1 oldu. Torres sen gel buraya. Foden gel orta sahaya dostum. Katerbek Reguilon'un yerine gir oyna. Naci Lincoln. 2-2 yakaladık bu saatten sonra kurtuluşları yok bence. Yani tur atlama şansları yok. Belki maçı alamayız ama turu verme şansımız kalmamıştı. 3-3'ten yolcu ediyoruz. Benfica'ya güle güle diyoruz. Gidin kendi liginizde, kendi kupanızda oynayın, ekmeğinize bakın. Şöyle bir bakalım kimler tur atlamış. Atletico Madrid Juventus'u elemiş. Oo. <clears throat> Hem de penaltılardan. Ha pardon, o üst maçta. Üstteki maç penaltı. Bayern Münih Leipzig'i mahvetmiş. Real Madrid penaltılarla tur atlamış. Juventus toplam skorlarda 4-3'te tur atlamış. Napoli tur atlamış. Inter tur atlamış. Liverpool Sevilla penaltılarda yenilmiş. 0-0'ın rövanşında ve Paris Lyon'u mahvetmiş. Şimdi bakalım bize kim çıkacak? Avrupa'da Türk takımı kalmadı herhalde benim dışında. Evet, belli oldu. Tamam, önemli oyuncu olur. Naci niye kızıyorsun kardeş? Evet, Paris Saint-Germain çeyrek finaldeki rakibimiz. Paris'in üzerine oynayacağız. Tabii zorlu bir ekip ama elimizden geleni yapacağız. İlk maçı deplasmanda oynayacağız. Paris Saint-Germain'de Marquinhos, Kimpembe stoperleri, Verratti, Hüsam Aouar, Memphis Depay, Julian Draxler, Icardi, Mbappe. İyiler. Kenarda da Traore var. Bernard Traore sanırım. Jonathan David var. Soumare var orta saha.
Yani ama takımlar çok arasında bir fark yok gibi. Yani bir Mbappe'leri var. Neymar yoktu herhalde, fark etmedim ben ama. Belki tarihi ilerledi. Gücü düştüğü için de belki ben Neymar'ı fark etmedim orada. Christian Pulisic'in yerine Adama Traore'yi alacağım. Naci'nin yerine Weichel ve Phil Foden orta sahaya. Defansımız öldü. Yapacak bir şey yok. Bundan önceki maçta rotasyon yapmadım. Bunun cezasını bu maçta çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. Julian Draxler ve Federico Valverde karşılıklı goller ama Draxler ben seni yenerim dedi. Maçı 2-1'e getirdi 90. dakikada. Şöyle bir kadroya bakayım. Neymar var mıydı? Yok. Neymar yok aynen. Sadece Mbappe var. İlk maçı yenildik ama olsun. 2-1 deplasmanda gol de attık. Kendi evimizdeki maça asılacağız artık. İkinci maçtayız. Adamlar kendi evinde maça asılmadı. İkinci maçtaki kadrolara bak ya. Depay, Mbappe, Neymar, Verratti oyunda. Yine ve Marquinhos'u almışlar bu sefer. Sanki diğer takım daha zayıftı buna göre ama. Hadi bakalım, biz de takımı dinlendirdik. Hazırlıklı getirdik buraya. İnşallah alnımızın akıyla bu turu atlarız. Ha gayret Lincoln ama 1-1 oldu. Odriozola, bugün sana ihtiyacım var, yapma gözünü seveyim. Acaba Foden mi Naby Keita mı? Foden'i deneyesim var. İçim öyle doğdu. İnşallah yanılmam. Hatta Traore'nin yerine de şöyle bir değişiklik yapabilirim. Ferran Torres gelsin. Yapacak bir şeyimiz yok. Tüm kozlarımızı oynadık. Haydi bismillah. En azından maçı uzatmaya taşıdık. Ama uzatmada değişiklik hakkımız kalıyor mu? Yok, kalmıyor maalesef. Bir hamle daha yapsaydım oraya Marşeren iyi olacaktı ama neyse ki değiştirtmediler. Phil Foden de güvenimizi boşa çıkarmadı. 10 üzerinden 10'la oynadı. Lincoln 3-1'e getiriyoruz. Lincoln'le artık maçın sonları gol yersek deplasman golü inşallah geçerli olmaz. Çünkü uzatmada yiyoruz sonuçta.
Paris'i eliyoruz be. Paris'i eliyoruz be. Adamsınız be. Takımı dinlendirmem işe yaradı. Deplasmanda alabileceğimiz galibiyeti engelledik ama neyse ki burada pişman olmadık. O dikkatsizliğimiz yüzünden kaybetmedik. Paris Saint Germain'i evine yolluyoruz. Güle güle size Paris. Haydi bakalım. Kim geldi şimdi? Yeni rakibimize bakalım. Hop. Internazional Napoli Bayern Münih eşleşmesi de var. Güzel bir rakip gelecek, yani güçlü rakip gelecek kesin. Tabii önce Inter'i geçmemiz gerekiyor. Inter'de şöyle bir kadrolarına bakma şansımız var mı? Varmış. Inter'de kaleci Radoje Krogna var. Krogna güzel kaleci, hızlı bir kaleci diye biliyorum ben onu. Düşürmemişlerse 2010'da iyiydi. 2020'de iyiydi. Oo, Brozovic, Bastoni. Diğerlerini geçiyorum. Bakın Fabian Ruiz, benim her zaman aldığım Ruiz burada. Hadi Nicola Barella geçtim. Ruiz varken oynamaz. Yani Justin Kluivert, Romelu Lukaku, Esposito gelişim göstermiş. Victor Osimhen burada. Vallahi tehlikeli bir takımla oynayacağız. Dilerseniz maça geçelim. Boyumuzun ölçüsüne bakalım. Evet, Inter'e deplasmana Giuseppe Meazza'ya gideceğiz ama ligi bitirdik. Şöyle bir lige bakalım. Ligde şampiyon olduk. Sadece bir mağlubiyetimiz var. 111 gol atıp 24 gol yemişiz. 87 averaj, 99 puan. Galatasaray arkamızdan iyi geldi. 95 puan var. 4 puan fark var. Beşiktaş'a ise 15 puan fark atmışız. Lincoln gol kralı, Zinchenko asist kralı. Yine Lincoln her yerde iyi durumda. Lincoln Correa. Şöyle dilerseniz bir dünya sıralamasına bakalım. Dünyada da zirvede Lincoln Correa var. 60 golle ikinci sırada Romelu Lukaku. Inter'den Romelu Lukaku. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. Ciro Immobile var yine Napoli'den. Asistlerde bizde o kadar çok asist yapan olmadı. Bu yüzden bu listede kimse yok. Şu Joelinton nasıl bir oyuncu? 28 yaşında hedef oyuncu. Güzelmiş ha. Joelinton. Neyse biz Şampiyonlar Ligimize odaklanalım. Başarabilecek miyiz bakalım bu da. Arkadaş alt takımda daha çok forma şansı istiyor. Söz verdiğini tutmadın diyor. 41 maç ilk 11 oynamışsın ya. 8 asist yapmışsın. Katerber kaç maç oynamış? 16 maç ilk 11, 13 maç sonradan girmiş. Bu adamın küsmesi lazım. Bu küsmüş. Sen küsüyorsun terbiyesiz.
Neyse Reguilon oynayacaksın. Hiç boş oranı buranı sallama. Lukaku, Justin Kluivert. Üçlü savunma oynuyorlar. Belki bunu avantaja çevirebiliriz. Bastoni ters ayaklı sağ tarafta oynuyor bir de, ilginç. Ama tabii ki oyun çok fark etmiyor. Normalde gerçekte olsa ciddi fark eder ama. Evet, onlar için gol yazıyor. Bizde sarı kartlar yazıyordu ki neyse de sonunda golü de yazdırdık oraya. Katerberg gelsin oraya. Traore'nin yerine Ferran Torres gelsin. Pulisic de yer değiştir. Ve Naci'nin yerine de Erşaren gelsin. <coughs> Evet. 2 katı şut çekmişiz. Ama goller eşit. Kaleyi bulan da bizde fazla. Yani şu skor, şu pozisyonlar, şu şutlar bence hiç olmadı. Neyse, en azından yenilmedik. Deplasmana kendi sahamıza avantajlı dönüyoruz. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Türkiye Kupası finali var. Ligde iki maçta da yenemedim. Bir maç yenildim, bir maç berabere kaldım Beşiktaş'ta. Bugün de sanki bütün kozlarını oynamış gibiler. Evet, ilk yarım saatte gol sesi çıkmadı. Gulbrandsen attı ama neyse ki erken cevap verdik. Hemen orada karşılığını verdi. Golü de Pulisic attı ve şu an oyundan çıkıyor Pulisic. Hadi çocuklar. Bir kupa daha olsun. 10, 21 şut çekmişim abi, olmaz ya. Adamlar 7 şut çekmiş. Neyse, Allah'tan maç aldık yani. Bakın 7 şut çekmiş, 26 şut çekmişim. 3'ü kaleyi tutmuş onun, benim 9. Neyse, eğer kaleyi bulan 3 şutumuzdan biri gol olmuş. Ortalama iki takımında bir kaza yaşamadık. Güzel. Bu kazanın üstüne Inter maçı, kazasızlığın üstüne Inter maçı bence gayet güzel geçer. İki takım da aynı 11'lerle yine sahada. Bu arada Ruiz'i defansif orta saha oynatıyor ama ofans, yani orta saha merkezinde oynuyor. Borazovic orada oynaması lazım. Muhtemelen dizdiği gibi oynamıyorlardır rakip. Eğer öyle oynuyorsa bizim için avantaj bu. Kendi evimizdeyiz. Bir galibiyet yakışır yani, bir final artık olsun. Bence finale çıkarsak o hızla da devam edebiliriz ama biz gol atamıyoruz. Neyse ki Naci, ben buradayım hoca, korkma dedi bana. Naci de olmasa işimiz yaş. Değiştirecek başka oyuncu var mı? Yok. Bu şekilde ikinci yarıya başlayacağız. İlk maçın skorunu yakaladık. Şimdi avantaj bizde ama yemememiz lazım.
Nefesimi tuttum ya. Vallahi nefesimi tuttum. Bir gol yesek onlar deplasman golüyle tur atlayacaktı. Önce rakibimize bakalım kimle eşleştik. Bence Napoli gelecek. İlk maçı zaten 1-0 kazanmıştı kendisi aslında herhalde ama bence Napoli gelecek. Bir İtalyan takımıyla daha karşılaşacağım hissi var bende. Tabii yanılma durumum da var. Ve inşallah yanılırım. Yanılmak istiyorum. Oha, Bayern Münih beşlemiş deplasmanda. İlk maçı deplasmanda 1-0 aldı. İkinci maçta Bayern Münih deplasmanda beşledi. Gelmeyeydin iyiydi Münih. İtalya'da San Siro'da herkese mutlu akşamlar. Avrupa'nın en büyüğü belli oluyor. Şampiyonlar Ligi finali Fenerbahçe Bayern Münih. Şöyle kadrolarına baktığımız zaman rakibin Pavard, Davies, Alphonso Davies, Alaba, Lucas Hernandez, Kimmich, Thiago Alcantara, Sane, Nkunku, Jadon Sancho ve Kingsley Coman forvette. Yedeklerde Haaland, Gnabry, Goretzka. Abi hiçbir şey demeyeceğim. Sadece oynayacağım. Haydi çocuklar, savaşın. Buraya kadar getirdiniz. Son 90 dakika be. 90 dakika ciğer patlatın, ne olacak yani. Jadon Sancho ile attılar ama Lincoln'le cevaplarını verdik. İlk yarıyı 1-1 tamamlıyoruz. Phil Foden ikinci yarıda oyunda. Manchester City'den transferimiz Phil Foden, Donnarumma. Hadi be aslanım, kendine gel be. Evet, maçta son 20 dakikaya gidiyoruz ve gerçekten heyecanlandım. Şaka yapmıyorum. Ciddi ciddi heyecanlandım. Heyecan sardı. Bit artık. Bit artık. Avrupa'nın en büyüğü Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu alıyoruz. Bence finale yakıştı. Bir final videosu için olması gereken her şey oldu. Harikasınız be. Önce Paris, sonra Inter, ardından Bayern Münih. Onlardan önce Benfica. Gerçekten ciddi bir başarı elde ettik. Bütün rakiplerimiz neredeyse bizden daha iyiydi. Bizden daha güçlülerdi. Ama biz başardık ve Avrupa'nın en büyüğü olduk. Bravo size çocuklar. Bravo, aslansınız. Evet, bu kadar sevinç yeter. Altın ayakkabı Lincoln. Oyun kurucu Zinchenko. Yılın oyuncusu yine Lincoln. Ligi zaten biliyoruz. Şampiyon olduk. Peki zirveyi de nerede bıraktık? Kimler vardı bizimle? O çok önemli. Takımın en iyisinden bakalım. Federico Valverde 56 maç, 10 gol, 8 asist. Ama müthiş bir gelişim gösterdi Federico Valverde. Hala da gelişim sürecinde, 26 yaşında.
Gianluca Donnarumma'mız vardı. 61 maçın 22'sinde gol yemedi. Gianluca Donnarumma performans olarak yeterliydi bizim için. Reguilon küskündü ama yine 8.49 çok iyi bir ortalama. Reggie James 54 maç 7 asist 8.24 yine çok iyi bir ortalama. Fiziği falan çok iyi. Yani bu çocukla oynadığınız zaman hele oyuna başlarken başta transfer edip geliştirirseniz şu an 90'ın üzerine çıkmıştı eminim. Reggie James. Kumbala oyunun başından beri neredeyse bizle. O da 81'e çıkardık ama hala potansiyelini tamamlamadı. Hala yolu var. İyi bir sezon geçirdi. 7.36 ortalaması var. Kumbala. Malang Sarr 81'de o da. O da potansiyelini tamamlamadı ama fena değildi. 7.70 ortalama 60 maç. Gol asist yok ama iyiydi yine. Evet. Nebi Keita sezon başında almıştık. 55 maçta yine iyi bir ortalama 8.71. Çok iyi hem de 11 asist 8 gol 55 maçta. Nebi Keita iyiydi ya. Güzel bir oyuncu. Keita. Onun dışında Verschaeren'imiz var. Yani Verschaeren 90 potansiyele sahip ama fena değil. Yani güzel performans gösterdi. 7 gollük bir katkısı var. 8.89 da ortalamayla oynamış. Xavi Simons her sene aldık neredeyse onu. 9 ortalaması var. Bir maç 6 maç sonra girmiş. Bir gol bir asist. Gelişimi de güzel olmuş ha Xavi'nin. Performans olarak özellikle iyi. Düşük olmasına rağmen. Christian Pulisic bir ara bir gelişimini tamamladı ama tekrar gelişime açıldı. 99'a kadar potansiyel açıldı ona. <clears throat> Satmayı bile düşünüyordum. Christian Pulisic 17 gol 13 asist 8.63 harikasın koçum. Adama Traore 13 gol 17 asist 55 maçta o da yine 30 gole direkt katkı 8.73 yine harika. Ferran Torres bu sezon aldık. Çoğunu yedek oynadı ama 8.19 9 gol 4 asist bence bizim için iyi bir performans. Ve Lincoln Correa 59 maç 63 gol 4 asist 9.07 ortalama Lincoln'den. Gelişimi harika oluyor Lincoln'un. Müthiş bir oyuncu oldu gerçekten. Çok ekstra bir oyuncu. Genel forvette kesinlikle ilk tercih edilmesi gereken oyuncu bence oyunda. Evet, son olarak bakmak istediğim oyuncu ise genç yeteneğimiz Türk oyuncu Naci Ünüvar. 55 maç 22 gol 13 asist 35 gole direkt katkı 8.91 ortalama. 79'da Naci ama daha 99 potansiyeli var ve çok hızlı gelişiyor şu aşamalarda. Naci Ünüvar.
Fazlasıyla performans aldık, memnunduk. Böylelikle bir serimizin daha sonuna geldik. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla seriyi bitirdi. Güzel oldu bence, yakıştı finale diye düşünüyorum. Evet, videolarımızın devamını kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.